Kanalıma hoş geldiniz. Bugün köfte yapacağım, domatesli biberli köfte. Etim var yarım kilo. Şekil verdim. Domates, biber, 2 tane soğan, şöyle 5-6 tane, yani 10 tane var. Acı biber atacağım öyle tüm. Birazcık da şeyim var, tuzum var. İsteğinize göre kullanabilirsiniz. Bir kaşık salçam, kekiğim var, zeytinyağım var. Zeytinyağının hepsini kullanmayabilirim ama bir çay bardağı yanıma aldım. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Etimi şu şekilde düz dizdim. Tekrardan da soğanlarımı dörde bölüyorum. Onları da bu şekilde dizelim. Böyle bu şekil koyalım. Evet, öbür soğanımı da koyacağım. Onu da dörde böleceğim. Bu şekil. Böyle yerleştirelim. Evet, bir tanesi sıklaşacak mecburen. Şöyle yapalım. Şuraya yerleştirelim. Tamam. Şimdi de tekrardan domatesimi ikiye bölelim. Bu şekil ağız üstü şöyle koyalım. Sulansın çünkü. Böyle hepsini aynı işlemi yapıyorum. Evet, bu şekil koyuyorum. Bir tane daha yapalım da. Şöyle yanına bir tanesini bir de şöyle koyalım. Domatesli yiyen olur. Bunu da içini şöyle çekiyorum biberin. Onu da ortadan ikiye bölüp bu şekil. İri ise de ortadan ikiye keselim. Birazcık iri geldi şeye göre. Şu şekil yapalım. Evet. Aynı işlem. Evet. Bu şekil. Evet. Şu biberler acı olduğu için çocuklar yiyemediği için onu da hiç kesmeden öyle tüm bırakıyorum. Büyükler için yenmesi için bıraktım. Ve kekik atıyorum. Bu şekil. Tuzu da isteyene göre Evet. Kendi isteğine göre atıyorum. Salçamı birazcık sulandıracağım. Sulandırayım da getireyim. Salçamı sulandırdım. Şimdi üzerine gezdiriyorum bu şekil. Evet. Bu şekil. Yağımı da bırakıyorum. Birazcık kaldı yağ. Az bir şey göstereyim onda. Hepsini bırakmadım. Çünkü çok yağlı olur. Fırına gidecek. 180 derecede pişecek. 200 derecede olabilir. Hızlandırabilirsiniz. Pişti tavamız, köftemiz. Şimdi kapatıyoruz. Koyarken göstermedim. Kızım koymuştu. Gelin kızım koydu.